Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin özel ve muhteşem görüntülerinden, en güzel karelerinden yeni videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzel oyuncularımızın en özel aşk dolu görüntülerinden, en güzel sevgi dolu paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.